Merhabalar, hoş geldiniz. Türkiye geneli TÖDER AYT'den güzel bir polinom sorusunu birlikte yorumlayalım. A ve B gerçel sayılar olmak üzere gerçel katsayılı bir polinomun x eksi 1 ile bölümden kalan A, x artı 3 ile bölümden kalan B, x küp artı 2x kare eksi 3x ile bölümden kalan 2ax artı 3 olmaktadır. Buna göre A artı B toplamı nedir diye soruyor. Sevgili gençler, polinomlarda bölme şöyle düşünebiliriz. Bir px polinomu qx ile bölümünden şöyle bölüm şeklinde yazarsak qx polinoma bölümünden bölüm bx kalan k dersek, kx dersek şöyle yazılır. Polinomlarda bölmenin sağlama özelliğinden dolayı px eşittir. Bölünenle bölümü çarpıyoruz. Qx çarpı bx artı k diyoruz. Dolayısıyla burada da şu diyor ki ile bölümünden arkadaşlar px ifadesini hemen şöyle yazdığımda şuraya x küp artı 2x kare eksi 3x bölüm bx olsun. Kalan neymiş? 2ax artı 3'müş. Kalana da 2ax artı 3 yazıyor. Peki polinomlarda bölmenin sağlama özelliği nedir? Yani px eşittir. Bölümle böleni çarpıyoruz arkadaşlar. Bölümle böleni çarpıyoruz. Kalanı ekliyoruz. Yani şu iki ifadeyi çarpacağım. Diyeceğim ki x küp artı 2x kare eksi 3x çarpı bx artı kalan. Kalan ne? 2ax artı 3'tür diyoruz. Burada px polinomunu düzenlersek, yani şu şekilde düzenlersek, ortak parantezi alırsak, burayı x parantezine alabilirim. X parantezine aldığımda şöyle olmuş oluyor burası. X kare artı 2x eksi 3. Bu ikinci derece denklem olduğu için burayı da x ve x ve 3'e 1, hatta artı 3'e eksi 1 şeklinde çarpanlarına ayırabilirim. X parantezinde x artı 3 çarpı x eksi 1. Burada bölüm bx oldu arkadaşlar. Kalan da 2ax artı 3'tür diyoruz. Peki burada ne demek? X eksi 1 ile bölümünden kalan a demek. Yani x gördüğümüz yere 1 yazdığımızda yani p1 a'ya eşit. X artı 3 ile bölümünden yani x gördüğümüz yere 0'a eşitliyoruz burayı. 0'a eşitlediğimizde arkadaşlar x eşittir eksi 3, p eksi 3 eşittir b'dir. Getir buradaki değerleri buradaki polinomda yerine koyalım. Yani x gördüğümüz yere 1 koyduğumuzda Bakın burası 0 oluyor. Burası 0 olunca komple hepsi 0 olacaktır. O zaman buraya 1 yazdığımızda 2a artı 3 eşittir a. Buradaki a sayısına eşittir diyoruz arkadaşlar. O zaman buradan a'yı bu tarafa, 3'ü bu tarafa atarsanız a eşittir. Eşitliğin diğer tarafına atarsak a'yı ne bulduk? Eksi 3. Kenarda dursun. Yine aynı şekilde bu sefer P eksi 3 eşittir B ya, x gördüğümüz yere bu sefer eksi 3 koyacağız. Burada eksi 3 koyarsak burası 0 olacaktır. Dolayısıyla bunun komplesi yine 0 olacaktır. Yani x gördüğüm yere eksi 3 koyduğumda eksi 6a artı 3 eşittir. Kime eşit? B'ye eşit. Burada öyle diyor. B sayısına eşittir. Dolayısıyla a neydi? Eksi 3. A gördüğümüz yere eksi 3 koyarsak, eksi 6 ile çarparsak 18, 3 daha 21, B eşittir 21 oldu. Bizden A artı B'nin toplamı kaçtır diye soruyor. A ile B'yi topladığımızda arkadaşlar A artı B o da eşittir. 21'den 3 çıktı. 18 olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir sevgili gençler. Umarım açıklayıcı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.